Bugün her şeyi boş verdiğim noktadayım. Eskisi gibi iyi hissetmiyorum. Güvenim kırıldı. Sevgime inanmıyorum artık. Aşka zaten inancım kalmadı. Nefret desem kimseden nefret bile edemiyorum. İsterim köreldi. Ama kalanlar var. Acı. Yani acı kaldı içimde. Bana kalan canımın acısı oldu. Öyle kırgınım ki bu aşkı başlatan kalbe kırgınım sözleriyle üzen yare kırgınım olsun boş ver geçen diyenlere anlamayanlara kırgınım vefasızlara, nankörlere hak etmedim şeyleri yaşatanlara kırgınım ağlatan hayata bile kırgınım geldim yarım kaldım yarım ertelendim hayattan sevdim yarım. şeyler hiç geçmiyor. Nereye gidersen git, hep seninle ve canını yakıyor. Hayatından çekip gidenlere üzülmüyorum artık. Aşk da bitiyor, sevgi de, dostluk da. Demem o ki, kimseye kayıptan saymıyorum. Yalnızlığı iliklerime kadar hissettim. Artık değil yalnız kalmak, yalnız ölmek bile acıtmaz. Herkes anlamaya niyetlendim. Niyetlendim de altından kalkmadım. Bazen ne yaparsan yap yaranamıyorsun Ve yaranamadıkça yaralanıyorsun Sevgi bittiğinde öfken de geçiyor Nefretin de ama kırgınlık geçmiyor Ne zaman adını duysan atıyor. Kimi iyi ki varsın dediysek Ne iyiliği kaldı ne varlığı Her şeyin bir bedeli vardır bu hayatta Ama keşke birine güvenmiş olmanın bedeli bir daha hiç kimseye güvenmemek olmasaydı.